Herkese hayırlı günler. Geçenlerde sosyal medyadan, YouTube'dan bir hoca denilen bir adamın bir sohbetine denk geldi, dinledim. Ve Kur'an-ı Kerim'den bazı ayetler okuyor. İslam alimlerinin yazdıkları bütün kitapları hepsini çöpe atıyor. Hatta Hazreti Mevlana Celaleddin Rumi Hazretlerinin mesnevisi için o kadar ağır bir ithamda bulunuyor ki ve bu içime işledi. Ben de cevap olarak bir şeyler söylemem gerekiyor. Çünkü içimde dert olur. Haksızlığa karşı durmak, yalana karşı doğruyu söylememek çok kötü bir şeydir. Diyor ki bu kişi, Vahabi midir nedir bilmiyorum. Mevlana'nın Mesnevi Şerifini çöpe atarsanız çöp kirlenir diyor. Neden diyor? Çünkü diyor Mevlana diyor kendi diyor Mesnevisini demiş bu benim Kur'an'dır, Kur'an-ı Kerim'dir bu demiş. Ve böyle isnat etmiş diyor. Ben de diyorum ki Mesnevi sen okumamışsın, bilmiyorsun, anlamını bilmiyorsun, bilmediğin halde Mevlana Hazretlerine iftira atıyorsun. Aslında senin gibileri çöpe atsak çöp leş olur, kokuşur. Bilmez misin Mevlana Hazretleri Mesnevisinden şu beyti hiç okumadın mı? Ve hiç duymadın mı? Nasıl böyle iftiralarda bulunursun? Ne diyor Mevlana Hazretleri bir beytinde, Mesnevi'de? Farsçadır bu beyt, orijinalini okuyorum. Men bende-i Kur'anem eger candarem, men haki riya Muhammed muhtarem, eger nekdi kunet cüz'ün kez ez guftarem, bizarem ez u vez'an sukan bizarem diyor. Diyor ki men bende-i Kur'an'em eger candarem. Ben hayatta olduğum sürece Kur'an-ı Kerim'in bendesiyim, yolundayım, onun yolundan zerre miktar ayrılmam. Bendesiyim diyor. Ve Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselam'ın o kutlu, o mübarek yolunun ayağının bastığı tozu toprağıyım diyor. Her kim ki bundan başka bana bir şey isnat ederse ben ondan şikayetçiyim dünyadan ta haşre kadar. Böyle bir beyt söyleyen insan nasıl benim kitabım Kur'an-ı Kerim'dir, onun yerindedir diyebilir ki? Bu iftiraları lütfen atmayın. Vebaldır, günahtır. Mevlana gibi bir mürşidi kamile bu iftiraları atmak çok ayıptır, çok günahtır. Bugün gelecek bunun sıkıntısının bedelini kat kat çekersiniz Allah indinde.